Acaba ne konuşulacak?
Evet. Yani belki başta şunu söylemekte yarar var. Siyasette de normalleşme önemliydi. Türkiye 31 Mart seçimleri sonrası bir normalleşmeye doğru gidebilir. Bunun kapısı aralanabilir.
Hı hı.
Bu karşılıklı demeçleri biraz da böyle yorumlamak gerekiyor. Yani Özgür Özel'in birinci parti olduktan sonra yaptığı açıklamalar önemliydi. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu anlamıyla bu çağrıya karşılık vermesini de önemsemek gerekiyor. Çünkü Türkiye çok uzun süredir kutuplaştırılmıştı.
Evet.
Yani aslında bu kutuplaşma 2017 Anayasa referandumundan beri derinleşerek devam etti.
Balkon konuşmasında da bunun emarelerini aldık gibi oldu.
Tabii yani söylediğiniz doğru. Yani 31 Mart akşamı seçimlerden sonra Erdoğan bunun mesajlarını vermişti ki 31 Mart'tan sonra aslında ilk kez konuşuyor diyebiliriz Erdoğan'a.
Evet.
Ya bu hamleler doğru. Yani Türkiye'de bir siyasi denge oluştu. Yerel seçimler o siyasi dengeyi oluşturdu. Bu siyasi dengenin oluşması ilişkilere, diyaloğa, siyasal sürece pozitif etki etmesini diliyorum. Kolay mı? Kolay değil çünkü alışkanlıklar var.
Evet.
22 yıllık bir iktidardan bahsediyoruz. Tek başına bir iktidar. Deyim yerindeyse ben ne dersem o olur direktifinin hayat bulduğu bir Türkiye'yi konuşuyoruz. Bunun olması Türkiye'nin yararına mıdır? Kesinlikle yararlıdır. Yani özel çıkarları olmayan herkes, yani o anlamıyla Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı 85 milyon insan normalleşmeden yararlanır.
Tabii.
Normalleşme her alana da yansır. Yani hukuka yansır. Ya, o anlamıyla da yargıya doğrudan yansır. Ekonomiye yansır, sosyal hayata yansır, belediyelerin faaliyetlerine yansır. Bu son derece önemli bir şey.
Tabii.
Erdoğan'ın açıklamalarının sonuç vermesi biraz tabii önümüzdeki günlerdeki gelişmelere de yakından ilgili bir şey. Hem Erdoğan hem de Bahçeli dün yaptıkları açıklamalarda bir şeyin altını çizdiler. Mevcut sistemin tadilatından bahsettiler. Belli ki onlar da bundan mutsuzlar. Her ikisinde de ittifak vurgusu var. İttifakın yeniden şekillendirilmesi. Niye? Çünkü bu sistem aslında böyle bir şey üretti. Bu sistem öyle bir şey üretti ki adına Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen sistem. Siz %51 ile iktidar oluyorsunuz ama sanki ülkenin %80'ini siz kontrol ediyormuşsunuz gibi. %80'i sizin gibi düşünüyormuş gibi bir hava oluştu Türkiye'de. Bu hava 31 Mart'ta kırıldı ve bu sistemin değişmesi o anlamıyla önemli gerçekten. Her ne kadar Erdoğan parlamenter sisteme dönüş ya da eski sisteme dönüş, ki eski sistemi isteyen yok aslında.
Parlamenter sisteme dönüş yolu kapalı diyor.
Dönüş yolu kapanmıştır diyor ama önümüzdeki günlerde tartışmalarda göreceğiz. Bunun önü açılacak. Kaçınılmaz biçimde açılacak. Çünkü ya Türkiye'de en önemli sorunlardan bir tanesi şu. Siz kuvvetler ayrılığını kuvvetler birliğine dönüştürürseniz bu her alana yansır. Yani bu nedenle
Hı hı.
Kuvvetler ayrılığı son derece önemli. Yani neyi kastediyorum? Aslında hepimizin bildiği bir gerçeklik. Yasama, yürütme, yargı arasında bir şey olması gerekiyor. Bir denge olması lazım, bir fren sistemi olması lazım. Bu nedenle ben umuyorum böyle bir süreç başlar. Bu süreç açısından önemli olur.
Birçok açıdan önemli.
Ben iktidara yakın gazetelerde, televizyonlarda da bunun adımlarının atıldığını görüyorum.
Konuşacağız.
Yani bugün mesela Hürriyet'in manşetine baktım. Manşet sonuçta sistemde bir iyileştirmeye yönelik bir manşet. Köşe yazarları bunları yazmaya başladı. Bunların değerli ve önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki Mehmet Hacet'e de sormak istiyorum. Hem şu görüntülerin